Soruyorum, Türkiye'den başka DAEŞ'la mücadelede onurlu, şahsiyetli bir mücadele veren ülke var mı Avrupa Birliği ülkeleri içinde? Soruyorum, Türkiye'den başka DAEŞ'la mücadelede onurlu, şahsiyetli bir mücadele veren ülke var mı Avrupa Birliği ülkeleri içinde? Bu mücadeleyi de en onurlu şekilde veren Türkiye. Biz hiç gözlerinin yaşına bakmayız. Bilesiniz ki yarın aynı bela sizin de başınıza gelecektir. Nerede bulursak orada gereğini yaparız. P K K ile, Y P G ile aynı şekilde mücadelemiz sürürken maalesef batılı dostlarımız P K K, Y P G bunlarla ilgili onları kendi ülkelerinde barındırıyor. Onlara gerekli destekleri veriyor. Kusura bakmayın. Açık ve net konuşuyorum. Dost acı söyler ama gerçeği söyler. Hepinizle NATO'da beraberiz. NATO'da birlikte olduğumuza göre bu mücadeleyi de beraber sürdürmemiz gerekmez mi? Bunu da beraber sürdürmemiz gerekir. Terörle mücadelede biz hiçbir NATO ülkesini yalnız bırakmadığımıza göre acaba neden NATO'nun diğer ülkeleri bizi terörle mücadelede yalnız bırakıyor? Suriye'nin kuzeyinde P K K var mı? Y P G var mı? Var. DAEŞ var mı? Var. Peki Suriye'deki gerek oradaki koalisyon ülkeleri olarak Almanya, Fransa, İngiltere acaba bu mücadelemizde, hatta Amerika bu mücadelemizde bizim yanımızda yer aldılar mı? Almadılar.